BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konumuz haftalık değerlendirmesi yapacağız. bist yüzün Borsa İstanbul'un haftalık değerlendirmesi yapacağız. Konuya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Şimdilik bist yüze geldiğimiz zaman, bist yüzde baktığımız zaman düşüşler halen devam ediyor. Düşüşler halen oynaklık gösteriyor. Yani bir gün öğlene kadar yükseliyoruz, öğleden sonra düşüyoruz falan, halen devam ediyor. Yani bunun en başta amacı Japonya'da. Japonya yükseldi, biz yükselemedik. Amerika yükseldi, biz yükselemedik. Biz bir türlü bu son günde, yani bu beş Ağustos'tan belli arkadaşlar, sürekli düş kalk düş kalk ilerliyoruz. Yani düştüğümüz zaman daha kötü yükseliyoruz. iki gün yükseldik burada mesela, iki gün yükseldik ama düştüğümüz zaman daha kötü düştük, daha da dipe geldik. Ya burada size böyle açıklayayım ben, bu dokuz bin yedi yüz kırk altı, dokuz bin yedi yüz elli diyelim ona. dokuz bin yedi yüz elli bizim dip seviyemiz oldu hemen hemen burada göründüğünüz üzere arkadaşlar. Burada dip sö-, seviyesi daha burada denendi, bir türlü aşağı inemedi. Burada da yükselmişti zaten, bir nevi dip seviyemiz oldu. dokuz bin yedi yüz ellinin altına düşerse burada dokuz bin dört yüzlük bir seviye var. Burada bir dip seviye var. Ama dokuz bin dört yüzün altına da inersek arkadaşlar, yani sekiz bin yedi yüzlere kadar yolumuz var. Burada kanalımız, büyük bir kanalımız var arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman yirmi günlük elli günlük ortalamalara baktığımız zaman onlardan da bayağı uzaklaştık. Bayağı uzaklaştık ve yirmi günlük elli günlük ortalamaların kıvrımı daha aşağı dol-, doğru oldu. Burada R S I'yi koydum bu hafta. R S I'yi koyma amacım arkadaşlar, burada sizler için göstereyim. R S I'nin arkadaşlar burada kıvrımı yukarıya dolu, doğru ama bizim endekse bist yüze baktığımız zaman ise arkadaşlar buradan, yani buradan çizdiğimiz zaman kıvrımımız aşağıya doğru iniyor. Yani burada negatif bir oynaşma var. Bu pozitif olacağını diye düşünüyorum arkadaşlar. Yarın öbür gün, yani yarın pazartesi, pazartesi günü falan yüksek bir hacimle arkadaşlar pozitif açarsak, yüksek bir hacimle yani pozitif kapatırsak daha doğrusu, bu bir nevi arkadaşlar ayı dönüşü olduğunu bize gösteriyor. Yani bir nevi dönüşümüz olduğunu gösteriyor. Yani buradan bir yüksek hacimle yarın altı gibi arkadaşlar, yarın kapanışta yüksek hacimle pozitif kapatırsak arkadaşlar, burada bir nevi döneceğimizin sinyallerini veriyor. Bunu yarın bakacağız, yarın izleyeceğiz buna. Dediğim gibi burada çok büyük düşüşler oluyor. Yükselmemize rağmen düşüşler oluyor. R S I'de yüks-, kıvrım yüksek doğru arkadaşlar ama bizim bist yüzde kıvrım aşağı doğru. Bunu izleyeceğiz, buna bakacağız. Şimdi biz haftalık sektörlere geldiğimiz zaman bist yüz arkadaşlar bu hafta sıfır nokta seksen altı, eksi sıfır nokta seksen altı bir düşüş yaşadı. bist otuza baktığımız zaman eksi sıfır nokta altmış dört ile bir düşüş yaşadı. Halkarz endeksine geldiğimiz zaman eksi bir nokta kırk beş ile düşüş yaşadı arkadaşlar. Burada en çok düşenlere geldiğimiz zaman spor endeksi var arkadaşlar.
Metal ana endeksimiz var arkadaşlar. Eksi dört nokta sıfır üçte düştü arkadaşlar. Yatırım ortaklığı var. Eksi üç nokta elli yedide düştü. Sigorta var. Eksi üç nokta ile büyük bir düşüş yaşadı onlar. Yani ulaştırma var. Eksi doksan iki ile, bu da Afrika'da bu maymun çiçeği meselesinden dolayı arkadaşlar Türk Hava Yolları, Pegasus gibi ulaştırma şirketleri bunlarla etkilendi. Yani bu endeksin en büyük düşme sebeplerinden biri Türk Hava Yolları'dır büyük ihtimalle. Yani burada bankalara bakalım. Burada yükselenlerde bankalar olması lazım. Bankalara geldiğimiz zaman burada bankalarda baktığımız zaman X Bank endeksimiz arkadaşlar üç nokta elli üç olarak yükseldi. Likidite Bankası üç nokta on altı olarak pozitif yükseldi. Madenciliğe geldiğimiz zaman bu da iki nokta yirmi yedi ile yükseldi arkadaşlar. Turizm endeksimiz sıfır nokta doksan ile yükseldi. İletişim endeksimize geldiğimiz zaman da sıfır nokta seksen üç ile yükseldi. Şimdi Cuma günü neler oldu neler bitti bunlara bakacak olursak bu Cuma günü kapanışlarını gösteriyor arkadaşlar. Fintables üzerinden bakalım. En çok düşenler burada Aksa var, Oyak var, Ülker var, Türkiye Garanti var, Kardemir, Karabük, Demir Çelik var arkadaşlar. Aruteç var, Katılım Ev var, Tümosan var. Göltaş, Sasa, Dohol arkadaşlar. Bunlar böyle böyle iniyor zaten. En çok yükselenlere baktığımız zaman ise Şeker Bank, Kayseri Şeker, Kayseri Şekeri, Alfa Solar, Çimsa, Eczacıbaşı, Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları Perşembe günü bayağı bir düşüş olmuştu. Oradan toparlanma oldu bir nevi arkadaşlar. Günlük hacimde büyük ihtimalle Türk Hava Yolları birinci sıradadır. Aynı şekilde Türk Hava Yolları birinci sırada, ikinci sırada Ereğli Demir var. Türkiye İş Bankası var, Yapı Kredi var, Garanti var, Tüpraş var, Kozal var arkadaşlar, Koç Holding var. Yani Cuma günü böyleydi. Cuma günü ayrıyeten arkadaşlar burada geldiğimiz zaman en sektöre, Cuma günü yükselen sektörlere baktığımız zaman ilaç ve sağlık faktörü, girişim sermaye, yatırım ortaklığı, destek ve hizmet, gıda ve içecek arkadaşlar. Düşen sektörlere baktığımız zaman Cuma günü için sadece emeklilik, tasarruf finansmanı, varlık yönetimi, menkul kıymet yatırım ortaklığı, teknoloji ürün ticareti. Bu hafta neleri takip edecek derseniz arkadaşlar çarşamba günü, hmm, Perşembe günü arkadaşlar yirmi iki Ağustos Perşembe günü. Ya baktığım zaman işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var ya da Amerika'da arkadaşlar işsizlik oranından dolayı bir ara düşmüştük zaten. yirmi iki Ağustos saat üç buçukta arkadaşlar bu işsizlik haklarında yararlanma başvurularına bakacağız. Bunları takip edeceğiz. bist yüzümüz şu an dokuz bin sekiz yüz yirmi bir zaten. Biz yani videonun başında bist yüz hakkında konuşmuştuk. Piyasanın hisse sekt-, hisse analizlerine geldiğimiz zaman haftalık olarak hisse analizlerine geldiğimiz zaman bist yüze baktığımız zaman arkadaşlar en çok yükselenlere gelelim. En çok yükselenlerde Şekerbank var, Batı Çimento var, Akbank var arkadaşlar, Eczacıbaşı var, Emlak Konut Gayrimenkul, Vakıfbank, Kayseri Şekeri, Halkbank, Yapı Kredi, Akfen Gayrimenkul var arkadaşlar. Şekerbank on nokta yirmi dokuzda yükselmiş. En çok düşenlere baktığımız zaman Ak-, Akol var arkadaşlar, Tukaş var, Kardemir var, Astor var, Sasa var, Ülke var, Borusan Yatırım var. Pek Gayrimenkul, Pegasus, Kontrolmatik bunlar düşenler arkadaşlar. Tukaş, Kardemir yani bir nevi yüzde on, yüzde on kaybetmiş arkadaşlar. Agol zaten eksi yüzde on nokta kırk dokuz olarak bir düşüş yaşamış. Yani bu hafta dediğim gibi bu hafta önümüzdeki günleri takip edeceğiz. Önümüzdeki özellikle yirmi iki Ağustos işsizlik haklarında yararlanma başvurularına bakacağız. Yani bu, bu süreçte İki haftadır sürekli söylüyorum. Bu süreçte yani alım satım yapmak çok zor. Alım satımı dikkatli bir şekilde yapmanız lazım. Dikkatli bir şekilde incelemeniz lazım. Ya burada bir nevi geldiğimiz zaman Türk Hava Yolları iki yüz doksan üçe düşmüş. Tüpraş'a baktığımız zaman yüz altmış bir T L'ye düşmüş. Doğaç iki yüz otuz beş T L'ye düşmüş. Ya bist otuzda da bayağı büyük düşüşler var arkadaşlar. Oyak'a baktığımız zaman beş nokta sıfır sekizde düşmüş. Onun yanında arkadaşlar Ereğli kırk sekizde düşmüş. Akbank elli altıya düşmüş. iki nokta kırk dokuzda Ereğli düşmüş arkadaşlar. Ya bunlar da bir fırsat veriyor ama daha da düşüşler olur, daha da yükselişler de olabilir. Bunları da takip etmenizin en mantıklı yönü arkadaşlar. Astor mesela yetmiş üç T L'ye düşmüş. Astor'un pazartesi veya salı kademeli alışları veya pazartesi salıyı izleyip pozitif, pozitif ayrılırsa arkadaşlar, yani bir hisse iki üç gün pozitif ayrılıyor, ayrılırsa artık yavaş yavaş yükselme yerine girmiş, düşüş trendini kırmış oluyor. Ya da yatay gidecek ya da yükselecek arkadaşlar. İki, iki şık, iki şıktan biri. Dediğim gibi bu haftalar sıkıcı haftalar. Bu haftalar özellikle haberleri takip edeceğiz. Neler oluyor, neler bitiyor bunları takip edeceğiz. Başka bir şeyimiz olmayacak arkadaşlar. Hisselerden çok haberleri takip edeceğiz. Dediğim gibi yirmi iki Ağustos'ta mesela işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var. Bunları takip edeceğiz. Bunları dinleyeceğiz. bist yüzde son olarak dediğim gibi arkadaşlar dokuz bin yedi yüz elli kırılırsa dokuz bin dört yüzde bir destek seviyemiz var. Ondan sonra sekiz bin yedi yüze kadar. Ama daha önce de dediğim gibi arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi R S I yukarı kıvrımlı ama bist yüz endeksi arkadaşlar aşağı kıvrımlı. Burada pazartesi veya salı bir yüksek hacim olursa arkadaşlar bu her şey tersine dönebilir ve bizim artık önümüz burada on bin üç yüze üç yüz yirmi üçü falan denemiş oluruz. on bin üç yüz yirmi üç veya on bin iki yüz kırka kadar çıkarız arkadaşlar. Oradan böyle yükselme olur. Dediğim gibi bu hafta böyleydi. Bir dahaki hafta görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.